İngiltere için trajedi olur mu? İsterseniz başlayalım. Şimdi son anketler yine bir şekilde ağırlıklı olarak, her ne kadar dün İngiltere'de İşçi Partisi milletvekilinin maalesef öldürülmesi sonrasında biraz daha Brexit aleyhine gibi gözükse de genel sonuç hala A B'den çıkması yönünde ön anketler var.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz? Gerçekten böyle bir ihtimal olabilir mi?
Şimdi tabii böyle bir ihtimal olabilir. Aslında burada e, ekonomik faktörlerden ziyade birazcık daha e, toplumsal tarafta sosyolojik faktörler ağır basmaya başlıyor.
Hı hı.
Özellikle kendi İngiliz vatandaşları kendi topraklarına göçmenleri istemiyor.
Hı hı.
Ve burada da bir nevi aşırı sağcı veya da daha ırkçı söylemlerden dolayı Brexit tarafındaki ayrılma ihtimali biraz daha fazla oluyor.
Doğru.
Tabii burada e, gerek şirketlerin e, telefonla gerekse de fiziksel yöntemle yaptığı anketler ve ilave olarak da gerçekten paralarını ayrılma veyahut da ayrılmama yönüne koydukları spor sitelerindeki bahislerden gelen ayrılma ihtimaline baktığımız zaman da aslında farklı gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü bahis sitelerine baktığımız zaman da yüzde kırk üç nokta altı seviyelerinden otuz sekiz nokta iki seviyelerine doğru geriledi. Pound'un değerlenme hareketine destek oldu. Ama geri kalan ayrılma taraftarlarına baktığımız zaman da genelde kırk iki ile kırk beşlik arasında bir ihtimal var.
Hı hı.
Ama olduğu zaman da göreceğiz. İnşallah e, İngiltere ayrılmaz. Çünkü İngiltere ve silsile halinde kıta Avrupası için inanılmaz bir felaket olur diye düşünüyoruz.
Sonrasında diğer A B ülkeleri için de tetikleyici olabilir deniliyor. İşte İskoçya var, hemen arkasından İspanya'da işte Podemos'u tartışıyoruz. Gerçekten e, konu birazcık Brexit olmaktan çıkıp A B krizine dönüşebilir mi sizce?
E, tabii A B krizine dönüşebilir çünkü daha önce böyle bir olayın evveliyatı yoktu. Ki benzer olaylarda da iki bin on Avrupa krizinde Yunanistan çıkma ihtimali, kendi İspanya'yı konuştuk, Yunanistan'ı konuştuk, Portekiz'i konuştuk, P I X diyebileceğimiz ülkeleri konuştuk genel anlamıyla ve kendi para birimlerine dönmeler konuşuldu.
Yani İspanya'yı konuştuk, Yunanistan'ı konuştuk, Portekiz'i konuştuk. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama burada her zaman e, kıta Avrupası, daha doğrusu Avrupa'nın ana temel taşını oluşturan Almanya her zaman aba altından sopa gösterip baskılayıp bir şekilde birliği, dirliği sağlamaya çalıştı.
Hı hı.
Ama İngiltere tarafında zaten geçmiş tarih dönemine de baktığımız zaman da İngiliz-Fransız savaşları bu bağlamda hep zaten İngiltere bir Avrupa'dan ayrılıyor. Dolayısıyla böyle bir aksiyon almaları ayrılma yönünde direkt silsile halinde kıta Avrupa'sına çok ilginç sonuçlar, ayrılıkçı, özgürlükçü söylemlerin artabileceği şekilde bir dönem olabilir diye düşünüyoruz.
Peki şimdi biraz oynak tarafına bakalım. Yani aslında işte yani fat finger mı deriz ne deriz bilmiyorum. Piyasalarda bu şekilde çok konuşuldu ama e, sterlin dolardaki bir aylık oynaklık bir anda agresif bir şekilde yükseldi.
Evet.
Aslında üç aylık vadede de öyle. Yani genel olarak oynaklıklar işte implied oynaklık arttı. E, G yedi para birimlerinin beyazda gördüğümüz onların da oynaklığı yükseliyor bu dönemde. Şimdi Brexit sonrası hikaye tamamlandı, tekrardan normalize olur der misiniz? Yoksa bir süre daha yavaş yavaş sönümlenerek mi gidecek bu kur tarafındaki hareketler?
Normalize oldu, tamamen bitti diyemeyiz. Burada iki bacak var aslında.
Hı hı.
Son dönemki e, küreseldeki e, riskten kaçış algısında her zamanki ana oyun kurucu A B D Merkez Bankası F E D olmaya devam ediyor. F E D'in iki bin on altı yılı için faiz artırım süreci her zaman konuşuyor olacağız.
Brexit'te eğer çıkma yönünde bir karar alınırsa bundan sonraki süreci takip edeceğiz. Ve bir belirsizlik e, süreci var. Lizbon Anlaşması'nın ellinci maddesine baktığımız zaman da iki ile beş yıllık, belki daha da uzun on yıllık bir dönemden bahsediliyor. Ve burada özellikle e, İngiltere ekonomisinde özellikle istihdamın serbest dağılımı devreden çıkacağından dolayı, yani daha basitleştirelim. Normalde İngiliz fabrikalarında daha ucuza Macar ve Polonyalı çalışıyordu. Ama şimdi e, istihdamın serbest dolaşımı kalkacağından dolayı daha pahalı maliyetle, yani birim iş gücünün artmasına bağlı olarak üretim maliyetleri artacak. Ve dolayısıyla zaten zorda olan İngiliz ekonomisine bir de ilave bu faktörler geldiği zaman da orta uzun dönemli olarak makroekonomik verilerinde biz e, negatif tarafı göreceğiz ki zaten Carney'nin de ilk başta geldiğinde e, Kanada'dan geldiği tarafta her zamanki söylemi neydi? F E D'den önce faiz arttıracaktım. Ekonomik veriler çok iyi ama iş hemen bir anda terse geldi. Hı hı. İngiltere tarafındaki veriler gerçekten Carney'nin faiz arttırması şeklinde değil ki hatta bir sonraki kötümser senaryoda hı hı. oldu diyelim, İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Biz iki bin on yedi son çeyreği ve iki bin on sekizin ilk yarısı itibariyle İngiltere tarafında negatif faiz görüyor olabiliriz diye düşünüyoruz.
Ee, şimdi o zaman biraz daha işin Forex tarafına da gelelim çünkü bir sürü izleyicimiz onunla ilgili de merak ediyor.
Tabii.
Tabii ki genel ekonomi çerçevesinde, makro çerçevesinde uzun süre tartışacağız ama S P K'dan gelen, ben böyle bir şeye tanık olmadım. Bilmiyorum siz e, yıllardır bu piyasadasınız, gördünüz mü? Brexit'le ilgili uyarıda bulundu.
Evet, haftalık bültende yayınlandı.
Ee, yani tartışılır, neden böyle bir uyarı yaptı? O zaman her önemli şeyde S P K böyle bir uyarıda bulunacak mı? Yani çünkü daha önce biz defalarca olağanüstü P P K'yı da gördük. E, F E D kararlarını da gördük. Bir anda parasal genişlemeler de bitti vesaire. Bu kadar büyük bir hikaye mi? Bu kadar büyük bir hikaye ise e, Tuğberk Bey, o zaman Forex piyasasında Forex yatırımcısı mağdur olacak mı sterlin dolardaki hareketlerden? Yani gap'li açılış, fiyat sağlayamama, e, nasıl hem piyasayı hem de G C M özelinde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi piyasa tarafına baktığımız zaman da düzenleyici otorite neden böyle bir karar aldı?
Hı hı.
Çünkü bu gerçekten sizin de bahsettiğiniz üzere çok önemli bir olay.
Karar nedir onu da belki paylaşalım. Nasıl bir karar var mı ortada?
Yani özellikle yatırım yatırımcıların bu konuda dikkatli olması şeklinde kurum ve kuruluşlara bir tavsiye niteliğinde, hayır öyle bir şey yok.
Hı hı. Ha, bu, bu kadar. Yoksa hani sterlin dolarda işlem yapamazsınız gibi bir karar değil. Hı hı.
Düzenleyici otorite tarafından kurum ve kuruluşlara yatırımcıların uyarılması ve dikkatli olunması konusunda bir tavsiye niteliğinde karar bildirildi. Ve dolayısıyla olay neden önemli? Sizin bahsettiğiniz gibi olay çok önemli. Çünkü daha önce dediğiniz P P K, bunların evveliyatı var. iki bin on üç Mayıs Bernanke, biz mesela F E D'i konuşuyoruz. O zaman böyle bir kadar belki yatırımcılarımız sorabilir. O zaman her A B D Merkez Bankası kararı esnasında dolar bazlı önemli olanlarda diyelim.
Her değil ama işte çok önemli olanlardı.
Önemli mesela dün akşam, evvelsi akşam ki on beşindeki F E D faiz kararı esnasında dolar bazlı para birimlerine de böyle bir aksiyon alınmalı. Bunların evveliyatı vardı. iki bin on üç Mayıs Bernanke çıkış zaten vardı.
Türkiye için genel seçim, erken seçim onların evveliyatı yoktu ama.
Ama benzer politik risklerimiz her zaman vardı. Ya bir şekilde piyasa adapte olabiliyor bunlar.
Yani Türkiye özelinde hani anladım.
Ama Brexit'in hiçbir şekilde evveliyatı yok, önceliği yok. Ki bunu da nereden anlıyoruz? Bunu biz söylemiyoruz. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney çıktığı zaman da bir B planları yok. Bilmiyorlar. Olduğu zaman da aksiyon alacağız diyorlar.
Peki, peki o zaman sterlin dolara gelelim.
Dolayısıyla bu olay çok önemli.
Yani gap'li açılış görebilecek miyiz? yirmi dört Haziran'da e, Forex yatırımcısı sabah ya da işte o gün içerisinde E, stopların çalışmadığını görebilir mi? Fiyat sağlayıcılar nasıl? Yani bu gerçekten çok merak ediliyor şu an için piyasada.
E, tabii şimdi likidite sağlayıcılar kurumdan kuruma göre değiştiğinden dolayı ben G C M Forex özelinde konuşmak hı hı. E, istiyorum. Biz yatırımcılarımıza raporlarımızda e, ve konuşmalarımızda gerek yazılı olarak hı hı. gerekse de sözlü olarak da pound, euro ve bunun bağlamındaki endeks varlıklarında dikkatli olmaları yönünde uyarılarımızı yapıyoruz raporlarımızda. Bu uyarılar da ne şekilde? Özellikle e, margin seviyelerinde çok iyi ayarlanması, koydukları e, zarar durdur seviyelerinde veyahut da kar al seviyelerinde piyasa şartlarına bağlı olarak. Çünkü piyasa şartlarında hatırlanacağı üzere iki gün önce Bloomberg'de de e, International'da haber vardı. İngiltere'deki bütün traderlar ve daha doğrusu Asya piyasasındaki bütün traderları yirmi dört saate yakın mesai yapacakları.
Evet.
Dolayısıyla herkes tarafında e, çok yoğun bir gün olacak ama tabii ki de piyasada önemli bir olay olduğundan dolayı buna bağlı olarak likidite sağlayıcılarda sorunlar ulaşabilir. Ama bir basit önce, e, olayı yaşayalım. Şimdi e, kötü bir olaydı. Milletvekili saldırıya uğradı, öldü. Ama buradaki senaryo sonra ne oldu haber akışında? Referanduma ilişkin kampanya durduruldu. Hatta bazı spekülatif tabloid gazetelerde referandum ertelenebilir şeklinde haberler çıktı. Hı hı. Bu haberlere bağlı olarak da pound para biriminde değerlenme, endekslerle toparlanma ve hafif küresel risk algısında bir iştahta kademeli artış gördük.
Evet.
Dolayısıyla kalma yönünde de bir haber geldiğinde demek ki biz boşluklu bir hareket değil de zayıf bir ihtimal olarak belirtiyorum bunu.
Hı hı.
Kademeli barların sırayla gelmesi şeklinde bir aksiyon görebiliriz. Bu dünkü fiyatlamaya baktığımız zaman da.
Peki şimdi e, iyi ve kötü senaryodan bahsettiğimizde o oynaklıklar ya da piyasanın e, fiyatlama derecesi, ısısı hangisinde daha sıcak olacak? Yani şunu sormaya çalışıyorum. Şu anki fiyatların içerisinde e, Brexit ihtimali ne kadar var? Yoksa o gün geldiğinde ve gerçekten İngiltere A B'den çıktığında çok agresif bir satış yiyebiliriz diyelim. Ya da B opsiyonu iyimser taraf, e, hiçbir e, sonuç yok. A B'de kalmaya devam edecek. O zaman da çok çok iyi bir hareket bekler misiniz? Hangisinin e, daha e, agresifliği ön planda?
Şimdi çıkma tarafındaki senaryodan başlarsak olay ilk etapta, yani araba bir anda duvara çarpmadığından dolayı biz bunun ikinci negatif momentum etkisini görüyor olacağız.
Yani bir miktar fiyatlandığını düşünüyorsunuz.
Çünkü zaten bu önceden haberler bir şekilde e, adapte olduğundan dolayı fiyatlar çıkma ihtimali biraz daha fazla ağırlıklanmaya başladı.
Hı. Yani fiyatlama açısında öncesi var aslında biraz.
Öncesi var bir şekilde. Diyelim ki çıktı. Çıktıktan sonra tabii ki de ilk piyasanın reaksiyonu, genel anlamda piyasa katılımcının e, reaksiyonu aşağı yönlü hareketleri bekleyebiliriz. Hı. Ama daha sonra orta dönemli olarak şunun kararı verilebilir. Küresel anlamdaki portföy alokasyonlarında. Her şeyden çıkmış bir İngiltere ve bütün sorunlarla uğraşan ve Draghi'nin söylemiyle Euro'yu kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğu hasta bir Avrupa mı? Orta dönemli baktığımız zaman da Britanya'nın tamamen ayrılıp zaten şu anda mevcut para sisteminde değil, vize sisteminde değil. Bir de bu taraftan çıktığı zaman da algı olarak güvenli liman tarafında Britanya'yı kayış Avrupa'ya nazaran daha fazla olabilir diye düşünüyoruz.
Ben de katılıyorum size. Tabii görüşler ayrılıyor. Tam tersini söylüyorlar ama o zaman biraz belki e, izninizle seviyelerden de bahsedebiliriz.
Tabii ki de her görüşe saygılıyız. Tabii.
Sterlin dolarda özellikle çok fazla işte tartışılıyor. bir kırkın üzerinde hangi rakamlar var? bir otuzun aşağısına doğru gelir mi? Ve tabii tüm bunlarla beraber de belki o seviyelerden bahsederken son zamanlarda çıkan haberler Brexit gerçekleşirse tüm merkez bankalarının ağız birliği yapıp küresel likidite koşullarını rahatlatacağı yönünde.
Evet.
Böyle bir opsiyon da olabilir mi? Ya da böyle bir opsiyon olursa o seviyeler en azından daha iyimser, e, olumsuz tarafta fiyatlanma ihtimali var mı?
Şimdi önce fiyat seviyelerini söyleyeyim.
Tabii.
Yatırımcılarımızın merak ettiği, sonra biraz makro tarafla bu tarafı destekleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi pound dolar paritesinde bir kırk seviyesi çok önemli bir psikolojik destek ya da teknik olarak adı ne denirse densin önemli bir fiyat algısı değişim noktası oldu.
Hı hı.
Yani bir referans kontrol seviyemiz. Oldu, İngiltere ben çıkmıyorum dedi. Çıkma dediği anda kısa dönemli olarak, kısa orta dönem diyelim buna, bir kırk altı elli, bir kırk yedi yirmi bantlarına doğru sert yukarı yönlü hareketler beklenebilir. Kalma yönünde.
Hı hı.
Genel yapılan raporlarda, benzer örneklerde şimdi e, neden bu olay bu kadar önemli? Çünkü İngiltere'ye baktığımız zaman da bu olayların çok da evveliyatı yok. Bir e, Eylül bin dokuz yüz doksan iki yılında E R M para sisteminden çıkma örneği olabilir ki orada pound yüzde on iki ile on üç gibi değer kaybediyordu.
Hı hı.
seksenlerde yaşanan Falkland Ada Savaşları'na bakabiliriz. yetmiş dört gün sürmüştü. Orada pound'da çok aşağı yönlü sert bir hareket olmamıştı.
Hı hı.
Ve daha ziyade hep konuşuluyor ya, İngiliz ekonomisinde ikiz açık var. Dolayısıyla bu ikiz açıktan dolayı bir de birlikten çıktığı zaman da çok darbe görecek.
Hı hı.
Zaten İngiltere ekonomisine baktığımız zaman bu ikiz açık her zaman vardı. Manş Tüneli'ni yaparken Margaret Thatcher dönemlerinde zaten ikiz açıklardan dolayı çok sert bir makroekonomik verileri çok kötü durumdaydı.
Hı hı.
Ama pound yine sağlam duruyordu. Dolayısıyla bu bağlamlara baktığımız zaman da çok da geçmiş olaylara kıyaslamıyoruz ama ortalama raporları
bir kırk ve bir otuz kademeleri peki aşağıda önemli olacak mı?
eğer diyelim ki çıkma tarafı oldu, aşağıda bu yabancı raporlar tarafında genel algı olarak yüzde on ile on beş arasında bir sterlinde değer kaybı şeklinde bir fiyatlama konuşuluyor. Bu da bir otuz bir kırk bandı diyebiliriz çıktığı negatif senaryoda.
Hı hı. Ee, dolayısıyla o zaman en azından şimdi sizin ilk aşamada söylediğiniz aşağıda bir kırk bir otuz seviyeleri, doğru mu anladım?
Evet, bir otuz bir kırk seviyelerinde olacak. Buradaki gelecek haber akışı, çünkü çıktıkları dedikleri anda bu yasal bir yükümlülük değil.
Hı hı.
Ondan sonraki hükümetin alacağı adımlar, aksiyonlar ne olacak?
Önemli olur.
Ve ondan sonra da biz tekrar F E D ana gündemine dönmeye başlayacağız. Orayı takip edeceğiz. Özellikle yirmi dokuz Haziran'daki Avrupa Merkez Bankası'ndaki Draghi, Carney ve Yellen'ın yapacağı konuşma bence çok önemli.
Hı hı.
Hem Avrupa hem İngiltere hem Amerika ekonomisi açısından.
Önemli olur.
Aslında bu bir nevi Ağustos aylarındaki yapılan Jackson Hole toplantısının mini bir benzeri Avrupa tarafında yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü dünyadaki bütün bankalardan guvernörler gelecek, yüz elliye yakın guvernör bulunacak.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki gelecek haberler hem Fed'in iki bin on altı yılı ve sonrasındaki faiz arttırım aksiyonları için bir yol haritası belirtecek mi, belirtmeyecek mi? Hem de İngiliz ekonomisi oldu diyelim yirmi üçünde çıkma kararı aldı. Çıktıktan sonra küresel merkez bankaları iki bin sekiz krizindeki gibi bir araya gelip likidite sağlama konusunda aksiyon alıp almayacaklarına ilişkin daha net emareler alabiliriz. Çünkü burada sadece bizim aktaracaklarımız yüzde elli elli ihtimalle bir senaryo konuşması olacak.
Peki şimdi dolar tarafına da biraz bakalım. Çünkü sterlin euro ile hedge edilir mi sorusu işte F T'den Wall Street'e kadar birçok haber kaynağında bu vardı.
Tabii.
Yani e, şu an için tabii büyük para yöneticileri en azından işte euro sterlin paritesine çok fazla işlem yapmaya başladılar.
Evet.
Ama e, en azından son birkaç günde gördüğümüz ilginç bir tablo. Yani dolar her ne kadar bugün öyle olmasa da birkaç gündür bir miktar daha kuvvetlendi. Euro dolar üzerinde geçtiğimiz gün baskı vardı. Sadece sterlin tarafı değil satış yiyen. Orayı nasıl görüyorsunuz? Yani o güvenli liman denildiğinde G on para birimleri içerisinde bir süre daha dolar ya da işte yen ön planda kalmaya devam edecek mi? Yani Brexit'ten ama bağımsız soruyorum bunu. Daha orta uzun vadeli.
Tabii genel Tabii daha genel piyasanın risk off, yani risk algısından kaçtığı duruma geçtiğimiz zaman da evet tabii ki güvenli liman algısı, ama güvenli liman algısında para birimlerinden ziyade tahvil piyasası.
Evet.
Özellikle on yıllık ve Japonya'nın yirmi otuz kırk yıllık tahvilleri çok önemli durumda. Ama para birimlerini saymamız gerekirse dolar, ama dolardan da ziyade yen ve frank. Çünkü özellikle Japonya tarafı bu tarafta çok farklı ayrışıyor. Japonya hem kendi içindeki sorunlardan dolayı ayrı bir güvenli liman algısı yaşıyor, yen tarafındaki değerlenme. İkinci olarak da Brexit ve Fed'deki belirsizlikten kaynaklı olarak bir güvenli liman algısını yaşıyor.
O zaman bir süre daha işte mesela yüz seviyesi telaffuz edilebilir mi dolar yen için?
Ee, şöyle, eğer orada şöyle bir yatırımcılarımız e, silsile halinde takip edecekleri faktörlere baktığımız zaman da on yıllık tahvil faizleri.
Yoksa çok iddialı mı olur şu an? Herhalde işte yüz üç yüz dört bandındayız.
Eğer on yıllık tahvil faizlerinde aşağı yönlü hareket devam ediyorsa bu eşittir eksideyiz.
Ki eksideyiz, daha da devam edebilir.
Ama son e, dünkü ihale sonrasında Japonya'nın on yılında negatiften sıfıra doğru bir yakınsama hı hı. oldu. Bu pozitif anlamda yansıdı ama on yıllık tahvil faizlerinde aşağı yönlü hareket devam ettiği sürece piyasa riskten kaçıyordur. Dolayısıyla bu da güvenli limanlara para akışı, yene talep olmasını devam ettirebilir.
Dolayısıyla yeni talep devam edecek.
Bu da yenin orta dönemli değerlenme faktörünü devreleyebilir. Diyelim ki negatif senaryoda yen tarafında ne düşünüyorsunuz? Değerlenme hareketleri tarafında yüz seviyeleri önemli olabilir.
yüze kadar gelme şansı var diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, yılbaşından bugüne hemen aslında dolar T L'ye de geleceğim ama e, doların en azından G on para birimleri karşısında ne yaptığına baktığımızda net bir şekilde zaten yen açık ara farklı önde. E, bir miktar az önce franktan bahsettiniz. Orada İsviçre frangı e, tabii ki yenle kıyaslandığında her ne kadar biraz daha geri planda kalsa da bir süre daha oraya da talep gelebilir. Onunla ilgili
O da özellikle otuz yıllık tahvil faizinin sıfıra gelmesi aslında İsviçre otuz yıllığından da ziyade eksiye geçti.
ki eksiye düştü o da.
Hı hı. Ee, bizim takip ettiğimiz Japonya'nın yirmi, otuz ve kırk yıllık tahvil faizleri. Şu anda sıfıra yakın ama daha gidebilecek hareket alanı var mı? Var. Sıfır seviyesine kadar inme ihtimali var.
Ve buna bağlı olarak yirmi otuz kırk yıllıktaki neden önemli? Şimdi biz Forex piyasasında kısa dönemleri konuşurken yirmi otuz kırk yıllık tahvil vadeleri çok uzun dönemli. Bunlarla nasıl bağlandırabiliriz? Çünkü dünyadaki para akımına baktığımız zaman da genelde yüzde seksen beş ile yüzde doksanı sabit getirili menkul kıymet, uzun dönemli emeklilik fonları. Hı hı. Ve dolayısıyla sadece Japonya'daki sigorta şirketlerinin yönetimi altındaki paraya baktığımız zaman da yaklaşık bir nokta sekiz trilyon dolar. Fed'in bilançosunun dört nokta kırk yedi trilyon dolar olduğunu düşündüğümüz zaman da büyük bir rakama tekabül ediyor.
Doğru. Doğru. Çok büyük bir rakam.
Ve bunların alacakları bir aksiyon zaten ana kurguyu belirleyecek. Ve bu fonlar da risk yönetim mantığından dolayı, yani daha basitleştirelim, başkasının emanet parasını yönettiğinden dolayı hı hı. sabit getirili, biraz daha risk seviyesi kontrol edilebilir varlıklara kaymak zorunda. Burada da Japonya'nın yirmi otuz kırklarına kayma olabilir. Bu da genel risk off'tan kaçış algısını bir etap daha tetikleyebilir. Buna bağlı olarak da güvenli liman para birimlerine ve tahvillere akış devam edip tekrar piyasada Fed belirsizliği ve Brexit belirsizliği kalkana kadar güvenli liman para birimlerine ve tahvillere kayış bekliyoruz diye düşünüyorum.
Peki o zaman e, hazır e, döviz dedik ama siz tahvillerle ilgili konuşuyorsunuz. O zaman A B D ve Almanya tarafına da bakalım.
Tabii.
Oradaki işte yani makas biraz daha normalize oldu. E, hızlıca onun üzerinden de gidelim. Almanya ve A B D tarafındaki makası Euro dolar paritesini uzun bir süre ilişkilendiriyorduk. Şimdi çok düşük seviyelere geldi iki bin on beşin sonunda.
Evet.
Şimdi tekrar yavaş yavaş kapanmaya başlıyor. Euro dolar paritesiyle gerçekten bu makasın korelasyonunu nasıl yorumluyorsunuz ve en azından Euro dolar tarafında şu ortamda yatırım yapmak isteyen, alım uzun pozisyona geçmek isteyen bir yatırımcı için gerçekten iyi bir fırsat mı bu seviyeler, yoksa bir miktar daha geri çekilebilir mi?
Şimdi bu korelasyon kısmına baktığım zaman da korelasyon aslında bir ilişkiyi gösterdiğinden dolayı dönem dönem çalışır, dönem dönem de çalışmaz. Mesela son dönemde farklı olarak Bloomberg terminalindeki haber akışları, özellikle Brexit tarafındaki haberlerin sayısıyla yen para birimi arasında korelasyon kurduğunuz zaman da son iki haftalık dönemde bu korelasyon çok ciddi seviyedeydi. Ama daha öncesinde negatif taraftaydı ve şimdi biz pozitif bir korelasyona geçtik.
sıfır altmış beşten sıfır yirmi sekize düştü sadece birkaç haftada, yüz yirmi günlük korelasyon.
Dolayısıyla bu korelasyonlar dönem dönem çalışır ama Granger, yani nedenselliği olmadığı için tam buna ilişkin bir strateji kurmak anlamlı olmaz. Hı hı. Sadece ilave destekleyici bir faktör olabilir. Mevcut duruma baktığımız zaman da yine Euro dolar paritesi içinde yirmi üç Haziran'a kadar Brexit faktörü, çünkü hı hı. tamamen bilinmez olduğundan dolayı.
Çünkü yani hem Almanya hem A B D tahvillerine talep var. O yüzden hani Euro ve dolar arasında biraz böyle yatırımcılar da hani kafası karışmış durumda.
Evet. Ee, aslında şöyle söylemek lazım. Hem Fed'den kafaları karışıyor hem de Brexit tarafında kafaları karışıyor. Hı hı. Hem de ilave olarak da zaten Euro'nun ana hikayesi olan düzelemeyen ekonomi, harcama yapmayan hane halkı. Enflasyon yok, büyüme yok. Bu da neden kaynaklanıyor? Demografik yapıdan kaynaklanıyor. Japonya'da da aynı sürece. Siz savaş görmüş bir nesile harcama yaptıramazsınız. Tasarruf eğilimleri her zaman artacak. Hı hı. Bu döngü demografik yapısı ne zaman gelişecek? Doğal seleksiyonla beraber genç nüfus gelip harcamaya başladığı zaman da biz gerçekten kıta Avrupa'sında ve Japonya'da çok gelişmiş bir ekonomi emareleri görüyor olacağız.
Ki o da tabii kısa vadeli olması biraz zor şu an için.
Tabii hoş Keynes'in de dediği gibi uzun dönemde hepimiz ölmüş olacağımız için biraz bekleyeceğiz o tarafta.
E, dolayısıyla biraz belki orada da rakamlardan bahsedebiliriz. Yani işte bir on ikinin altı ya da işte bir on bandı tekrar önemli olacak mı?
Tabii.
Nasıl görüyorsunuz yani?
E, diyelim ki İngiltere tarafında felaket senaryosu Brexit gerçekleşti. Bu Avrupa'yı negatif yönde etkileyeceği için Euro dolar paritesinde bir sıfır sekizli hareketler. Ama diyelim ki İngiltere tarafında çıkmama kararı oldu ve Fed tarafında da gerek veri odaklı kısmında makroekonomik verilerde gerekse de biraz daha yol haritasında çok bariz bir yol e, kazası olmadığı zaman da yukarı yönlü hareketlerde bir on dört bir on beş bantları takip edilebilir diye düşünüyoruz Euro dolar paritesi için.
Hı hı. Fed'in kararının Türkiye piyasalarının etkisinin olacağını düşünmüyorum diyor Nihat Zeybekçi. Tuğberk Bey'e dönelim tekrardan. Şimdi Fed'in kararının Türkiye piyasalarının etkisi olur mu olmaz mı başka bir zaman tartışırız ama haftaya Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
Tabii.
En azından Brexit öncesi sizce e, faiz indirimlerine devam etme şansı var mı? Sizin beklentiniz nedir ve e, içeride özellikle kur ve tahvil piyasasındaki yansıması nasıl olabilir?
Tabii Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine devam etme ihtimali var. Hı hı. Koridor üst bandında elli baz puanlık bir indirim alanı olabilir. Ama tabii bu tek kalemde elli mi yoksa ikişer adımda yirmi beşer yirmi beşer mi olacak? Bunu kararlar geldiği zaman da göreceğiz.
Tamamen pas geçme olasılığı olur mu sizce?
E tabii olmaz olmaz diye bir durum yok ama hani e, yeni başkanla beraber sürece baktığımız zaman da bir indirim süreci hem yurt dışı konjonktür de biraz daha uygun gibi gözüküyor. Tabii Brexit öncesinde biraz hı hı. E, farklılaşma iki gün var ki aynı şekilde yirmi birinde e, Yellen'ın Bankacılık Komitesi'ne sunumu da olacak ki para politikasına ilişkin, çünkü Yellen'ın konuşma tarzı artık bir nevi Draghi'ye kaymaya başladı.
İki gün var çünkü arada. Doğru, bir de o, o da aynı gün. Doğru.
Önce pozitif başlıyor, negatif ve tam olarak bir e, kestirme, e, okuma durumu çok zor hı hı. oluyor. Bu bağlamda baktığımızda biraz zor olacak ama tabii olmaz olmaz diye bir karar yok ama bizim beklentimiz koridor üst bandında elli baz puanlık bir indirim alanı. yirmi beş yirmi beş veyahut da tek kalemde ellilik şekilde.
İndirim olması yönünde.
Ondan sonraki F E D veyahut da Britanya durumuna göre duruma bakacağız. Tekrar değerlendirmemizi güncelleyeceğiz. E, dolar tarafına baktığımız zaman da şu anda mevcutta iç siyasi veyahut da iç politik gündemden ziyade, olaylardan ziyade biz tamamen yurt dışı faktörüyüz. Yani bu sadece bize özel bir durum değil.
Yani Fed'in de etkili olduğunu düşünüyorsunuz tabii ki.
Dolar Fed'in etkili, e, İngiltere tarafındaki Brexit etkili, dolar güçleniyor.
İşte artan oynaklıklar vesaire.
Oynaklıklar vesaire falan genel anlamda e, yurt dışındaki piyasaların bir algısı, mekanizması değişti. Dolayısıyla biz de bundan negatif olarak yansıyoruz. Gerek borsa endeksimizde gerekse de Türk lirası varlığında. Dolar tarafına baktığımız zaman da iki seksen sekiz elli iki doksan bandı değerlenme hareketinde önemli seviyeler. Bunun aşağısında diyelim ki işler çok pozitif gitti. Hı hı. Çok farklı hikayeler olması gerekiyor. Tamam, şu anda mevcut reform süreci devam ediyor ama biraz daha somut adımlarla beraber değerlenme hareketini destekleyecek unsurlar olması gerekiyor.
Daha fazla olumlu hikaye. Somut adımlar herhalde değil mi biraz?
Dolayısıyla dolar Türk lirasında iki seksen sekiz elli iki doksan bandı önemli ama diyelim ki dolarda güçlenme ve bir İngiltere çıkış vesaire gibi farklı senaryolar devreye girdi. Adını tam koyamayacağım. Ya da sadece yurt dışını bırakalım. Bizim iç tarafta en önemli hep pozitif tarafları bahsediyoruz ama hı hı. negatif risk unsurları nedir? Jeopolitik risklerimiz ve bütün dünyanın başına bela olan terör olayları.
Evet, onlar da önemli olacak.
Buna bağlı olarak iki doksan yedi üç seviyelerine doğru bir değersizleşme hareketi hı hı. beklenebilir.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve görüşleriniz için e, Tuğberk Bey'e.
Ben teşekkür ederim.
G C M Menkul Değerler Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci'yi ağırladık Forex Dünya.